Herkese yeniden merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar çok kolay ve çok güzel görünen bir çiçek çalışması yapacağız. Çok basit bir yapım var. Hemen iki dakikada bitiyor. İstediğiniz her yerde aksesuar olarak kullanabilirsiniz. Örgülerinizi güzelleştirmek için kullanabilirsiniz. Birçok farklı alanda değerlendirebilirsiniz. Videoya geçmeden kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Zil tuşunu da aktif hale getirirseniz benden gelen tüm bildirimlerden haberiniz olur. Evet, hemen bu güzel çiçeklerimizin yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, orta kalınlıkta bir ip ve buna uygun da dört milimetrelik tığ kullanacağım. Siz de istediğiniz ipi ve ona uygun tığı kullanabilirsiniz. Buradan bağlıyoruz. altı zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Birinci çektiğimiz yerden kaydırma yöntemiyle bağlıyoruz. dört zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört. Ve burada üç tane üçlü trabzan yapacağız. iki kere doluyoruz. Boşluğun içine batıyoruz. İkişer ikişer çıkarıyoruz. Zincirimizle iki olmuş oldu. Tekrar üç, dört. Zincirle beraber dört. dört zincir çekiyoruz. iki, üç, dört. Boşluğun içine kaydırarak bağlıyoruz. Buradan batıp bu ipi diğerinin arasından geçiriyoruz. Bu şekilde. Şöyle sıkıştırıyoruz. Tekrar dört zincir. bir, iki, üç, dört. üç tane üçlü trabzan yapıyoruz. Zincirle dört oluyor. Üstüne iki defa doluyoruz. Boşluğa batıp ikişer ikişer çıkarıyoruz. Bu iki oldu. üç. Zinciri de saydığım için üç diyorum. dört. dört tane olduktan sonra dört zincir. bir, iki, üç, dört ve yine boşluğa kaydırıyoruz. Bu şekilde çekiştiriyoruz ki daha işlem yapacağız. Tekrar dört zincir. iki, üç, dört. üç tane üçlü trabzan zincirle dört olacak. iki defa dolayıp boşluğa batıyoruz ve ikişer kere de çıkarıyoruz. Tekrar aynı işlemi zincirle üç oldu.
dört, dört tane olduktan sonra bir, iki, üç, dört. Şunu şöyle çekiyoruz. Yine bu boşluğun içine kaydırarak birleştiriyoruz. Tekrar dört zincir, bir, iki, üç, dört. Evet, şu şekilde. üç tane üçlü trabzan, zincirle dört olacak. iki, üç, dört. dört zincir, iki, üç, dört ve boşluğa kaydırıyoruz. Buradan bir zincir çekip keseceğiz. Şimdi düzelteceğiz arkadaşlar onu. Bu şekilde kesiyoruz. Ve evet. Evet arkadaşlar, bu kadar kolay. İpleri sakladım. Videomuz bitti arkadaşlar. Umarım hoşunuza giden bir model olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.